Merhaba arkadaşlar. Bu Happy Wheels ne desem, mikrofona yakın konuşuyor, sesim az geliyor. Şimdi geliyor mu? Geliyor, tamam. İşte ne desem, ha işte ya, öf unuttum ya. Happy Wheels serimin ilk videosu, daha doğrusu. İlk videosu. Ortalarda böyle şey gelebilir. Cızırtı böyle. Çünkü ben yani diğer bir tane daha video çekmiştim. Onda da gitti, gözlerim ağrıyor. Bir yanlış oldu. Tutabilirsem tutabileyim. Tut tut. Hayır tut. Hayır. Olmaz. Olmaz. O tuttum. Tuttum. Tut. Tut. Olmadı. Ortalarda böyle bir ilk bölümü bitirdim. Videoyu çektim yani daha önceden. Bir bitirdim. Ortada bir ses gelmiş. O da işte zaten. Hayır sen de düşme. Sen de düşme lütfen. Aa, aa, of. Arabam hidrolikleri manyak. Hayır. Ha. Öldük. O geri gelecek. Garip garip şeyler yapıyorum klavyede. Ardından yani LFS gelecek. Zaten herkes NFS'den özentiler. Telefonum çaldı, durdurayım videoyu. Evet, devam ediyoruz videomuza. ESC'yi tıklayamıyorum ya. 2 point. Yok 2 değil. Bu 3 oldu. 3 ve 5. Böyle girişte arka plana bir anlaşılmayan bir müzik koymayı düşünüyorum. Çok saçmaladım çünkü. Pogo time. Pogo Sigma. Karşınızda. Ta.
Ah. Çıkmıyor diğer türlü. Hayır, kafam kafam. Ha. Çıkabilir miyiz burada? Çıktık. Öldük. Pogo'da iyiyim demiyorum. Berbatım diyorum. Gördüğünüz gibi. Yani şu çubuklarda, pogo çubuklarında yaparım. Onu çoğu kişi yapar zaten. Çoğu kişi dediğim de hepsi, herkes yani. Bakın izleyin. Bilerek düşme değil de bilmeyerek düşmenin bilerek düşme tarzı. Oha! Gelir o biraz. Gelmedi. Biri arıyor yine. Öf. Kimin aklına uyup da ay yine oynuyor. Kimin aklına uyup da telefonu sessize almadım ya. Niye ya? Niye ya? Niye? Şimdi biri daha arayacak. Kesin o arkadan uçak geçiyor. Ben uçağı severim özellikle. Boş ver. Geri gideceğim ben. Buna karar verdim. Oha, görüyor musunuz? Ayağı şeyde aha, gitti. <laughs> Bir santim falan var. Öldük. <laughs> Şöyle yapayım. Kastı bir an neden? Bir an kasmaya başladı. Takla attım. Minecraft ben Bandicam mi? İşte o şu anda çektiğim programla çok fena kasıyor. Fraps'ta 200'e falan oluyor. Ya anlamıyorum. 10 GB falan oluyor ya. Oh geçtik ya. Tamam düşüyordum. Tutun tutun. Bu çok kolaymış ki. Acaba Chuck Norris kim? Bilmiyorum. Bilmiyorum dedim sana. Uf, kafam kopuyordu. Ama orası süper mi? Ben hepsini deneyeyim. Acaba onlar ne? 272, 2 metre 70 santim. 3 metre 40 santime geriye gidiyoruz, anlamıyorum. Oh geçtim. Geçiyorum. Diğer bölümler hile olsa bile geçiyorum. Ha.
Biraz sonra zil çalabilir. Çünkü birisini gördüm şimdi. O anda videoyu bitirmek zorunda kalacağım. Ama ne zaman bilmiyorum. Lanet olsun sana lan, sana lanet olsun, lanet olsun. Trollolololo bitireyim bir videoyu bakayım. Belki yüklerim, belki yüklemem. İşte bitireyim ben şimdi videoyu. Burada biraz hareketler yapalım. Şuradan şöyle, şöyle kaldırabilirsem şöyle yapacağım. Evet. İyi günler. Erkekler, arkadaşlar, bayanlar, bayanlar.